Yani gerçekten sizi anlamakta güçlük çekiyorum ya.
Eskiden ne güzel anlardın ha.
Hayır ama eskiden sen tabii bu işlere girmezdin yani. O yüzden sen anlıyordun.
Hangi işlere?
Şimdi anla, işte ona geleceğim. Şimdi ben konuşmadan kafandaki, kafamdaki konuşacağımı sen nereden biliyorsun da kafandaki soru diyorsun? Sen yarın meclis üyesinin kardeşinin arsasını kamulaştırırsın, kamulaştırmazsın. Sen onun vicdanının arasında bu beni çok ilgili alakadar etmez. Bu Şehitkamil halkının harcamak, parasını harcamak yetkisi, vabali günahı senin boynuna. O beni ilgilendirmez. Ama burada etik bir şeyin olmadığını ben söylemiyorum. Kendi grubuna karşı söylüyor. Ben o konuya girmeyeceğim bile. Şimdi burada az önce burada konuşurken ben vicdanen bir şey söyledim. Girerken Mehmet abiye söyledim meclisin girişinde. Bakın dedim, içeride meclis üyemize bir kelime kullanıldı. Bunun ilgili başkandan meclis üyesini yüzleştirelim. Gerekirse şey yapalım. İki dakika sonra galiba senin bu işlerinden bir de başka yardımcı var burada. Yalan haber yapan, daha önce çok yalan haber yaptı Mustafa. Gözünün içine bakarak da söylüyorum.
Ne? Şimdi bak sürekli sağa sola bakıp böyle yalan malan yakışmıyor.
Arkasından, arkasından, arkasından buraya ze sucudan, başkanım bir saniye bitireyim, sucudan zeytin dalı. Ben kimseye zeytin dalı falan uzattığım yok.
Neyle ilgili?
Haber yaptırdılar şimdi burada. Benim kimseye zeytin dalı uzattığım falan yok. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesiyim. Muhalefet meclis üyesiyim. He, ben önerimi sunarım. Siz kabul edersiniz, etmezsiniz. Ha ben burada doğruları söylerim. Ben ama şimdi eğer iki arkadaşın arasını görmek, zeytin dalı veya bir şeyse ben onu kabul etmiyorum. Ben grup başkan vekiliyim. Benim asıl görevim meclisin nasıl sizin meclis başkanı olup da meclisin güvenliğini sağlamak gibi bir zorunluluğunuz var ise ben de grup başkan vekili olarak kendi meclis üyemin burada yapılan hakareti burada size bildirmek zorundayım.
Yo ne yapayım?
Kim?
Doğruyu gösteriyorum gene hakaret diyorsun.
Ama şimdi ben bir saniye ben burada burada haber yaptıranlara söyleyeceksin.
Sağa sola verdim diyorum gene yok diyorsun. Ne yapayım?
O yalan haber yaptıranlara söyleyeceksin. Ben kimseyi zeytin dalı uzatmıyorum. Ben doğruları söylüyorum.
Tamam.
Lütfen bunun bilinmesini isterim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.